Bu aralar çok popüler olan, ismini o kadar çok duyduğum ve sizin de bana o kadar çok yorum attığınız Pandabuy'dan bir ayakkabı aldım ve orijinaliyle karşılaştırmak istedim. Ben bu arada kesinlikle hani size önermiyorum. Sadece aldığınız zaman nasıl bir şeyle karşılaşırsınız göstermemi istediğiniz için bunu göstermek istedim ben de. Bu iki ayakkabıdan bir tanesi çakma. Hangisi olduğunu hadi buradan bakalım, anlayabilecek misiniz? Bu çakma. Eğer bildiyseniz tebrik ederim. Çok fazla çakma ayakkabı var. Özellikle Türkiye'de de çok fazla çakma ayakkabı var. Ama bu Pandabuy'ın özellikle TikTok'un etkisinden dolayı çok fazla ismini duyuyorum ve siz de bana çok abi işte Pandabuy'dan ayakkabı al, dene görelim bilmem ne diye yorum yapıyorsunuz. Ben de o yüzden hani sizi kırmak istemedim. Ya bunun için de bilen birine danışmak istedim. One of One God diye bir arkadaşımız var. O da bu Pandabuy içerikleri yapıyor. Ben de dedim bilenden bir yardım alayım. Onun sayesinde işte bu ayakkabıları bulduk. Daha önce görülmediği bir ayakkabıyla bunu yapalım diye düşündüm. Sonra bu ayakkabıları aldık. Ayakkabıları ne kadar almışım en azından onu göstereyim size. Yani ne kadara gelmiş ve gümrükte ne kadar vermişim. Ama ben bu ayakkabıları aldıktan bu zamana kadar herhalde bir 3 ay geçti. O yüzden <laughs> şu an kim bilir ne olmuştur. Ama sanırım 30 dolar civarı bir şeydi bu ayakkabılar. Fiyatına göre bakalım nasılmış. Gelin hemen karşılaştırmasını yapalım. Önce kutularından başlamak istiyorum. Bu ayakkabı 47,5 numara olmasına rağmen çakma olan bu. Orijinal olanın kutusu çok daha büyük yani boyut olarak. Aynı zamanda çakma olanın rengi çok daha parlak. Kırmızının rengi çok daha parlak. Bunun birazcık turuncuya kaçan bir, aslında fire red denilen kırmızıya gidiyor rengi. Yani klasik. Üzerindeki Nike baskıları çakma ayakkabıda kaymış. Yani ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama sanki böyle buğulanmış bir camdan bakılmış gibi yapılmış. Bu arada bu ayakkabının kutusundaki Nike swoosh'u yamuk geliyor. Yani kutunun şeklinden de değil bu arada. Hani bastırdığım zaman düzelen bir şey değil. Böyle de bir şey var. Ayakkabının ön kısmındaki Nike logoları bundaki daha küçük, bu çakma olan. Bundaki daha büyük yapılmış. Etiket kısımlarında çakmasında SP Pro yazıyor. Hem kadın hem erkek numaralandırması var ama orijinalde sadece tek numaralandırma olarak yapılmış. Kutunun içini açıyorum. Bu çakma olan, bu orijinal olan. Bakalım. Gelin şimdi karşılaştıralım. Bilerek farklı renkte bir ayakkabı almak istedim. Yani çok renkli bir ayakkabı almak istedim. Çünkü bunu ne kadar iyi yapabilecekler ve ne kadar korkmalıyız diye merak ettiğimden yaptım. Önce ayakkabının üstten görünümünü göstermek istiyorum. Bu çakma olan, bu orijinal olan. Üstten görünümünün şeklini bence yapmışlar. Sadece orijinal olanı biraz daha öne doğru erken daralıyor. Bunu görebiliyoruz burada. Renklerde bir farklılık var. Çakma olanın renkleri birazcık daha aydınlık, yani daha canlı. Orijinal olanın biraz daha soluk. Aynı zamanda desenleri buradan baktığımız zaman orijinal olan da çok daha canlıyken çakma olan da çok daha silik yapılmış. Ve baskıların farklılıklarını da görebiliyoruz burada. Mesela orijinal olan da yeşil kısımların belirginliğiyle çakma olandaki belirginlikler çok daha farklı. İnsanların hani çakma ayakkabı koklama şeyini, nedenini ben size eğer bilmiyorsanız söyleyeyim. Çakma ayakkabılarda genellikle ağır bir yapıştırıcı kokusu oluyor. Bunda da vardı ilk aldığımda ama birazcık ayakkabıyı havalandırdıktan sonra 3 ay falan <laughs> bekledi zaten. Kokusu azalmış ama hala o yapıştırıcı kokusu geliyor.
Bu da normal üretilmiş ayakkabı kokusu var. Ayakkabının tabanından başlamak istiyorum size anlatırken. Çünkü tabanlarında bence gayet gözle görülür bir fark var. Orijinal olanın tabanındaki boya sıçramaları daha fazlayken çakma olanın çok daha az ve daha seyrek yapılmış. Aynı zamanda orijinaldeki Nike logosu daha kıvrımlı gelirken çakmadaki çok daha sivri geliyor bu kesimleri. Buradaki R harfi de çok daha yüksek ve daha kalın yapılmışken burada çok daha ince yapılmış. O yüzden tabanları çok büyük bir faktör. Ama şimdi bunun da 30 dolara alındığını varsaymak gerekiyor birazcık hani en azından. Bence bağcıkları neredeyse birebir aynı yapmışlar. Sadece orijinal olanın bağcıkları çok az bir şey daha kalın ve birazcık daha tiftikli diyeyim. Yani öyle anlatabilirim size. Topuk kısımlarından devam edeyim. Topuk kısımlarında genellikle çakma ayakkabıların, özellikle ucuza yapılan çakma ayakkabıların çentikleri oluyor. Yani bunu bir süredir ben çok gözüme batıyor. Yani onu o yüzden size söylemek istedim. Şurada kesişim yerlerinde bunları makinelerle kestikleri için çentikler kalabiliyor ve bazı makineler daha kalitesiz kesiyor bunu. Günümüzde çıkan Jordan'ların bazılarında da bu çentik izlerini görebiliyoruz ama benim hep dikkatimi çeken etkenlerden biri olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Ayakkabının bilek kısımları bu çakma olan, bu orijinal olan. Bilek kısımlarındaki genişlikler farklı. Orijinal olan da daha V şekline yakın giderken burada daha U şekline yakın gidiyor bilek kısımları. Ya, ayakkabının bedeninin farklı oluşu bir yana koyulduğu zaman yine de bu kadar büyük bir fark olmaması lazım. En azından şu şekilde gibi olması lazım bence. Ayakkabının dil kısmındaki logoların boyutları farklı. Çakma olan da bir tık daha küçük yapılmış. Yani en azından daha yakın dikilmiş. Orijinal olan da daha geniş kalmış bu. Aynı zamanda topuk kısımlarındaki baskıların farklılıklarını da görebiliyoruz. Yani bu bence dikkat edilmesi gereken bir etken olduğunu düşünüyorum en azından. Bağcık kısımlarındaki baskılar, mesela buradaki baskılar tamamen daha canlı yapılmış. Çakma olanda o farkı çok net görebiliyoruz. Bu iki ayakkabının iki tekinde de baskılar farklı. Yani bunu size söyleyeyim ama buradaki sarı bir tık daha yeşile kaymış. Buradaki biraz daha canlı bir sarı. Ve dediğim gibi o baskıların solukluğunu burada çok net fark edebiliyoruz. En büyük sıkıntı bu ayakkabıyla alakalı. Ben hani kendi numaram aldım çünkü dedim en azından hani deneyerek size nasıl bir rahatlığa sahip onu da söylemek istedim. Ama 47,5 aldım ben bu ayakkabıları ama ona rağmen çok dar ve gerçekten hani SP olmayan bir ayakkabıya göre çok dar bir ayakkabı.
Olmadı ayağıma.
Çünkü sonuçta bunu Asyalılar yaptığı için Asyalıların da genellikle ayak numaraları küçük olduğundan diye düşünüyorum en azından. Yaparken birazcık daha sıkı bir kalıp kullanmışlar diye düşünüyorum. O yüzden eğer hani ben tavsiye etmiyorum ama ne yaparsanız sizin paranız, nasıl harcamak isterseniz harcayabilirsiniz. Eğer harcayacaksanız da en azından numaranın dar olduğunu söylemiş olayım size. Ayakkabının yine çakmalığını fark ettiren etkenlerden biri bağcık deliklerinin genişliği. Çakma olan da inanılmaz geniş yapmışlar bağcık deliklerini, yani buna nazaran en azından. O yüzden hani dikkat edilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu anda da gözüme çarpan bir şey göstereyim hemen size. Bu kısımlarda inanılmaz bir renk farklılığı ve kalınlık farklılığı var. Yani çok çok farklılık var. Bunda Yiğitcan'la az önce konuşuyorduk. Swoosh'u orijinalde ne kadar düz geliyor, bunda çok Eğimli gelmiş diye yakındı bana az önce. O yüzden size de onu göstermek istedim ben de. Yani dokularını bence iyi tutturmuşlar. Yani iyi dediğim hani neye nazaran iyi onu şey yapamıyorum ama swoosh'lardaki dokular yine benzer olmuş. Siz çakma ayakkabı alır mısınız mesela? Yani biliyorum günümüzde ayakkabı almanın ne kadar zor olduğunu varsayarsak sizin de çakma ayakkabıya aklınızın kaymasını haklılık veriyorum en azından. 1000 tane çakma ayakkabı bir tane orijinal ayakkabıya bedel değil. O yüzden benim her zaman düşüncem bu. Yani yine sizin paranız, ne yapmak isterseniz bu beni ilgilendirmez. Nasıl harcamak isterseniz harcayabilirsiniz. Ben sadece size kendi tercih ettiğim şeylerden bahsediyorum. O yüzden hani istediğiniz gibi yapabilirsiniz tabii. Bu Pandabuy'ı gerçekten çok uzun zamandır bana şey yapıyorsunuz. Ben de o yüzden hani sizi kırmak istemedim. Ben dedim neymiş ya bu kadar hani sizin abi şunu çek, abi Pandabuy'dan ayakkabı al, abi şunu al bunu al dediğiniz neymiş diye merak ettim. Bu arada bütün gördüğünüz Stussy 8 Ball ceketleri de hepsi Pandabuy'dan gelme. Eğer hani dolapta falan karşınıza çıkarsa haberiniz olsun, çakma yani hepsi. Şey falan reklam yapıyorlar ya Stussy Türkiye diye. Adamlar toplamışlar Pandabuy'dan Stussy şeyler satıyorlar. Neyse. Üzerimdeki çakma ama. <laughs> Neyse yani aklınızda bulunsun, öyle paranızı sizi dolandırmaya çalışanlara kaptırmayın. Tabanları bence iyi yapmışlar bu arada şey olarak ama bak doku farklılığını görebiliyor musun? Bu tabanlardaki dokular ve kullanılan malzemeler farklı. Yani bu orijinal olan, bunda daha kolay kayarken parmağım bunda daha yapışıyor çünkü bunda muhtemelen daha kalitesiz bir malzeme kullanmışlar. O yüzden yani sizin de aklınızda bulunsun. Bunlarla ne yapacağım bilmiyorum. Muhtemelen custom yapacağım. Çamaşır suyuyla mı custom yapsam? Ne diyorsun? Çamaşır suyuyla güzel gidebilir. Custom yaparsam giyerim. Ayağım olmamasına rağmen <laughs> bir şekilde Yiğitcan'a veririm. Sizin de eğer bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu ayakkabılarla ne yapmamı istediğinize dair. Yorumlara mutlaka yazın. Aynı zamanda siz Pandabuy'dan veya işte herhangi bir DHgate'den veya işte o tarz yerlerden alışveriş yapar mıydınız? Onu da çok merak ediyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Ama eğer isterseniz ki hani ben orijinallik kendim bunun kararını vermeyeyim, direkt bana orijinal ürün gelsin derseniz de HypeMerch'ten direkt orijinallik kontrolüyle beraber alabilirsiniz bu ayakkabıları. Onu da linke bırakıyorum aşağıya açıklamalara. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.